Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altınla alakalı genel kültür oluşturabilecek bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ee, Bretton, Bretton Woods Anlaşması arkadaşlar, bu anlaşmamızın adı. Nereden çıkmış? Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda, yani İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde e, bin dört yüz kırk, bin dokuz yüz kırk dört yıllarında e, savaş sona ermeden oluyor arkadaşlar. E, ülkelere, ülkeye e, yeni bir para sisteminin oluştur-, oluşması gerekiyor bu e, temel amaçları bu. Bunu da altın üzerinden oluşturmaya çalışıyorlar. E, ülkeler Amerika'nın Bretton Woods kasabasında bir araya geliyorlar. Amerika'da bu yer. E, Bretton Woods İngiltere ile Amerika arasında e, bir uzlaşmanın sonucunda şekillenmiş arkadaşlar. Konferansta sunulan iki tane plan var. Planın bir tanesi hepinizin de bildiği ünlü iktisatçı Keynes'in hazırladığı İngiliz planı. Diğer ise o dönemki Hazine Bakanı Bakanı'nın White'ın hazırladığı bir plan arkadaşlar. E, iki plandan Hazine Bakanı'nın hazırlamış olduğu White planı e, benimsiyorlar. Üzerinde ufak tefek değişmeler yaparaktan White planı be-, benimsiyorlar arkadaşlar. E, bu plana göre ülkeler paralarını belli bir değişim oranına göre altın ya da dolara sabitlemiş, sadece yüzde bir oranında dalgalanmasına müsaade edilmiştir. E, sistemin uygulama sorumluluğu I M F'de olacaktır arkadaşlar. Bu anlaşma Bretton Woods isminin yanı sıra I M F sistemi, e, ya da ayarlanabilir sabit kur sistemiyle de, e, piyasada görebilirsiniz. Onun dışında, e, yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz kırk dört yılında Uluslararası Para Fonu'nun kuruluşunu oluşturan anlaşmanın dördüncü maddesi birinci bölüm alt bendi der ki her bir üyenin nakit parasının değer denkliği ortak payda olarak altın veya bir Temmuz bin dokuz yüz kırk dört günü itibariyle geçerli olan bir Birleşik Devletler dolarının ağırlık ve saflığı cinsinden belirlenecektir. Ee, bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek oluyor. Yani bir A B D doları sıfır nokta seksen sekiz bin sekiz yüz altmış yedi gram ve sıfır nokta dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saflığında altına eşdeğer demektir. Yani başka bir deyişle o zamanınki günün şartlarına göre bir ons otuz beş dolar, e, değerde sabitlenmiştir. bir ons da biliyorsunuz otuz bir nokta on grama, e, tekabül ediyor. E, Ayarlanabilir sabit kur sisteminde ulusal paraların dolar paritesi çerçevesindeki dolaşım payı marjı alt ve üst bantta yüzde bir olarak sınırlandırılmıştır. Sisteme üye, üye olan ülkelerin merkez bankaları e, döviz piyasasına müdahale edecekler ve ulusal paralarının değerinin alt ve üst sınırın dışına çıkmasını engelleyeceklerdi. E, bunu yaparken de müdahale aracı olarak da sistemin niteliğine göre yine Amerikan doları kullanacaklardı. E, Bretton Woods sistemi arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar e, zar zor devam etti. Söz konusu dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşamış olduğu ekonomik zorluklar geliyor. E, ne yapmış Amerika burada? Amerika şunu yapıyor arkadaşlar burada. Yani e, ülkenin borçlarını e, dolar basaraktan ödemeye çalışıyor. Bu da e, doların değerinin düşürülmesi ve altına dönüşümün kaldırılması uluslararası boyutta bir para krizine neden oluyor. Bu yüzden Bretton Woods ile başlayan altın dövize sabitleme uygulamasının da burada bir e, sıkıntı meydana geliyor ve bu uygulamayı e, kaldırıp sonuna getiriyorlar arkadaşlar. E, bu uygulamanın yerine çalışmaların da e, bin dokuz yüz altmış üç yılında özel çekme hakları dediğimiz bir uygulama yerine konuyor arkadaşlar. Bretton Woods sistemi bin dokuz yüz elli beşlere kadar gayet başarılı oluyor ve e, dünyadaki birçok e, ülkedeki ticaretin de gelişmesine katkıda bulunuyor arkadaşlar. Fakat e, sistemin de bazı tabi zayıf noktaları oluyor burada. E, A B D'nin dış ödemeler bilançosunun açık vermesi dolayısıyla da e, sistemin e, dediğim gibi az önce de altın dolar basaraktan Amerika borçlarını dolarla ödemeye başladığı için altına e, bağımsız olaraktan e, sistemin çöküşü geliyor arkadaşlar. A B D'nin on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç tarihi itibariyle doları convertible olmaktan çıkarması ile birlikte sistemde bu şekilde çökmüş oluyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Kanalımı beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın.